Arazideki atıl kalmış çeşmelerin yalaklarını temizliyoruz. Yani hayvanların su içtikleri. Buralar herhalde bir Mehmet abi kaç yıldır temizlenmemiştir?
Çok 30-40 yıllık var ya.
30-40 yıldır yani şu pisliğe bir bakın.
Artık oluklar ağzına beraber mil çamur dolmuş.
Yani
Su yok.
bugün buraları temizliyoruz. Hem bizim hayvanlarımız hem diğer vatandaşların hayvanları gelip tertemiz su içsin diye. Biz bir senedir hayvan besliyoruz. İnsanlar burada yıllardır besliyorlar ama bu çeşmeler hiç bakılmamış. Pislik, çamur dolmuş, toprak dolmuş yani. Çok emek istiyor.
Ağaçlar kokunu salmış içine.
Ne?
Ağaçlar kokunu salmış içine otların.
Şuna bak hele ya. Temizle temizle bitmiyor. Maşallah. Ben de çalışıyorum ama.
Sen şimdi bir bak ne yaptın?
Lan oğlum ya iş yaparken üstünü niye batırıyorsun sen ya?
Sen atıyorsun oradan.
Ben nasıl atacağım oraya?
Şimdi attın valla.
Şuna bak hele bir kılına kıyafetine.
Daha ne çamur attın ben kare ya. Şimdi attı ya.
Gelirken <laughs> ya yok konuşacağım. Ya yalak temizlemeye geliyor, kova getirmemişler.
Konuş konuş, ben de konuşuyorum.
Kalın sert fırçayı getirmemişler.
İnce.
Demedin. Lan oğlum her şeyi ben mi diyeceğim? Ben dedim ki çişme temizlemeye gidiyor. Alın gelin. Haksız mıyım? Emreciğim.
Haklısın abi.
Kamerayı çekiyorum diye niye tutuyorsun? He?
Ne yapayım abi, görevimi yapıyorum. Görevini iyi yap dedin.
He? Her görevini öyle yapıyor mu?
He.
Maşallah. Hep Mehmet abi.
Üstüme atma.
He?
Telefona sıçrar abi.
He?
<laughs> Her tarafımı mırık ettin ya.
Vallahi kızmayacaksın lan. Kızmayacaksın ya.
Şuna bak hele. Şunu çek.
Sen örüyorsun abi.
Çamur attı. Hala bu yanına atıyor.
Nereye atayım ya lan?
La kardeş duvarın çakılın üstüne böyle şey düşüyor ya.
Hı? Buradan gidiyor içine gelir.
Suyu akar. Onun kenarına koy.
He?
Bir alta at.
Sen oraya mı koydun?
Ha?
Sen oraya mı koydun da?
Yo.
Ya?
Atamadım ben. Belim ağrıyor.
Allah Allah.
Atılsa iyiydi.
Şunlar yakında olanlar bu yattı.
Allah Allah.
Yani dibine koydu bakın.
Açık açık dedim ben. Dedim değil mi kardeş? Belim ağrıyor atamıyorum dedim.
Niye geldin ya?
Gitmeyeydin kardeşim.
Mala gideydik. Ne yapacak? Evde TikTok'a mı bakacaktık? He? Bugün bir de oruçsun.
Sabah 8.30'dan beri çalışıyorum ben. Siz gibi 10.30'a da.
Ne de 8.30'da çalışıyorsun?
Vallahi.
10.30'da kalktın oğlum yataktan.
La yürü git, ben dışarıdan geldim de eve temizliyorum, havlandırıyorum seni kalktığında.
La git işini.
Vallahi.
Kaçta kalktın lan?
9.
10.30'da geldin.
Ha. İşi bitirdim de geldim ben.
Tamam yataktan kalktın geldin. He?
İşi bitirdim de geldiydim.
Lan ne işine yaptın sen ama?
Vallahi köpeklerin karşı sırayı aldım.
Ne işine? Sabahına.
Ha, aşağıya gittim.
Allah Allah.
Dinlesene lan.
He?
Aşağıya gittim. Tavukların suyunu, boncuğun suyunu, malların suyunu, mallara bir zahrayla attım. Daha ne yapacağım? Bir saatin içinde ha.
Sabahına. Emre neredeydi?
Kim? O yatıyordu, 10.30'a da yattı o.
O niye öyle yattı öyle?
Ben dedim yattı.
Allah Allah. Sen böyle insanlıkla yapar mıydın? Ben sen o... Çık, ayağım çıkmıyor.
Tam geldim ki ben de az bir yatayım diyordum ama <laughs> sen kalktın.
Ben sana ne dedim? Sabah kalkmayın dedim. Akif Efendi malı çıkarsın.
Akif çıkarttım alacağım. Ben gitmedim malı çıkartmaya.
Tamam. Ahır damarda yemlesin gitsin dedim. Yatamadın mı? Sen sabah kalktın o işleri yaptın değil mi?
Ha.
Allah Allah.
9.30'da bu kadar seslendim. Kalkacağım abi dedi. Kalkmadı. 10.30.
Sen ne kalkmıyorsun lan kahpe?
Kalktım ben elleme yattı iş yok.
Bir gün izin verdin ya abi yat deyin.
Tabi oruçsuz ya bu an o yüzden yani bak. Abim oruç halinde çalışıyor. Sizler yani buralarda oturuyorsunuz, beni seyrediyorsunuz.
Sağ ol abi.
Az mübarek gün. Neyse. Bunu YouTube'a atayım Mehmet abi videoyu. Hep köpek atacak değil, biraz da hayır ve hasenatımızı sergilerken. He?
Beni alt başta mıydı arasında? Allah aşkına üstüme atma ne olur.
Ne üstü lan?
Şurada 5 dakika çalışacağız.
Abo.
Şuraya döşeyi döşeyi yavrum.
Ha.
Yavrum yani sıçtım gibi benim
Lan tamam. <laughs> Allah belanı versin. Atamadım.
Nerede? Benim ekmek. Koynuma kadar giydi. Yok böyle bir gavurluk.
Bana ne oldu?
Ne güzel çalışıyorduk ya.
Benim de daha tertemizdi bu üstüm.
<coughs> Hani berbat la vallahi.
Bu ne hal abi böyle?
Sen o kahpe şerefsiz.
Bir bak ya Allah aşkına tak kafama ne vurdun ya.
Lan oğlum benim üstüme bak.
Sende bir şey yok Mehmet abi, bu sefer kandırdın adamı.
Daha bu sıfırıydı.
Ne güzel <laughs> ne güzel çalışıyorduk. Niye dordurman?
Daha akşam hediye geldiydi bu.
<laughs>
Ben bugün bunu niye giydiysem buraya? Ayıp olur şimdi arkadaşa da. Bir kargo göndermiş.
Bir bak. Allah'a demedim bak. Allah.
Ah ah. Ah. Ah yüzünü atacaktım da yine insanlık yaptım yani. Yani.
Ama içine niye at?
Gel şöyle yanıma resim çekinelim seninle. Gel. Gel lan. Gel tamam yapmayacağım gel.
Nasıl da geliyor hemen bana.
Ha?
Ne?
Dur.
Bak tek batıyorum ya.
Anam.
Allah'ını seven yapma.
Dur lan oğlum.
Kitabını seven yapma.
Tamam lan.
Abi Osman'daki şey oynuyor ya.
Sen de bak oruç ağzından konuşmam. Yemin ettim.
Tamam ben de orucum.
Yemin bak gelmem de selam da vermem.
Tamam ben de orucum.
Yapma.
Tamam ben de orucum.
Oruçsun oruçsun konuşmam diyorum bak. O kadar büyük yemin ettim.
Ya tamam gel.
Bak yemin ettim.
Tamam oğlum ben oruç değil miyim sanki? Ben de orucum. Gel.
Ya cinganın karı boşadığı saat yapma şimdi bak. Ya.
<laughs> Tamam gel yanıma.
Ya sen gavurluk yapacaksın yemin Şimdi yıkadım her zaman sabun.
Yanıma gelmeye mecbursun.
Osman'daki şey maske yapıyor ya abi, onun gibi yap.
He? Ne?
Ya pislik yara yapıyor ya.
Osman'da şu bir tane var ya, ne onun adı?
Mal sütü bok pislik ya bırak ya.
Mahsudüğünü arayacak orada lan. Tamam gel resim çekinelim.
Vallahi pislik ya. Telefon var.
O kaç senedir tertemiz abi la.
<laughs>
Gel lan gel.
Ne örüyor Mehmet abi arkamda?
Gel yüzündeki kirleri alacağım gel.
<laughs>
O gavurluk yapacak ben biliyorum onu yiyeceğim boku.
Gel.
Gel. Şerefsiz.
Elinde alışından benim o yüzü.
O neyse de biz arabaya nasıl bineceğiz? Neyse ben üstümü ben ne bedenimi soyarım girerim, siz de bagajda gelirsiniz.
Siz yürüyerek gelin canım, benim üstüm.
Ne yapacak bir şey yok. Tamam.
İçimde altımda donum var. Ha, ben don da giymedim.
Bu an don giydim lan. <laughs>
Ben giymedim vallahi.
Hem de eşortmanı giydim hava soğuk diye.
Ben de vallahi acele giydiydim.
Hangisini?
He?
Ha şey ya. Ha.
Daha yanıma cüzdan alır mı? Çarşıya gideriz. Bir şeyler yapar, iftarlık bir şey alırız dedim ama.
Yok kardeş. Bak işte Emre'nin bahsettiği olay buydu.
Neydi?
Bak birer oluğumuz kaldı.
He.
Çamur attın, bilmem ne yaptın, kaynattın işte.
Baktım elinde telefon TikTok'ta karıya kıza bakıyor.
Ne zaman?
He?
Ne zaman?
Oğlum halanın emmin arayasını tuttu lan. Daha yeni aramıyor muydu halasını?
<laughs> Vallahi.
Allah iş yapıyor.
TikTok ne alaka canım?
Bak şurada iş yapıyor, tutmuşsun. Halan aramışsın işte hayırlı kandiller, hayırlı şeyler. Lan oğlum önce işini bitir. Git eve.
Ben büyüklerimi her zaman ararım.
İşi başında mı arıyor? <laughs>
<laughs>
Ama pezevenk şerefsiz. Seni akşam iftardan sonra tutup.
Yeter sana istediğin.
Seni
Çek çek. Çek çek.
Emre gel çabuk çek. Gel gel. Koş.
Allah aşkına.
Gel şunu şunu.
Evet oğlum kaçmaz ve güleceğim diyeyim.
Ha. Şey. Ha.
Çocuk bir şeyler acıtıyor.
Ha.
Acıtıyorlar.
Yüzünden alsam Mehmet abi de yeter zaten abi.
Ha öyle mi? Öyle yapayım o zaman.
Bana yeter işte sana yok abi.
Sana şimdi çamura bile Mehmet'i cümle alem ne yapsın? Haydi görüşürüz.
Benim ne suçum var abi? Abi benim ne suçum var ya? İyi millete sinirlen benden çıkart ya. Benim kameramanım abi bak.
Sana ne yüzündeki çamurdan?
Yok yani çok olunca diyorum abi.
Ne oldu?
Düştüğünü çektin değil mi düştüğünü? <laughs>
He.
Ah.
Ya bitirdiydik şimdi ya. Ya bastırıyor da acıtıyorlar, çamurlu içi taşlı. Şu halimize bak ya.
Koca koca adamlarsınız bak hele abi. Hele Mehmet abi sen 45 yaşındasın.
Ben ne yapayım? Gencecik yaşımda dağlarda bozkırlarda mesken tuttum.
Mazotlu mazotlu kokuyor.
Koymuk kişi iyi abi.
He lan. Bu çamurdan petrol yapsa paranın amına koyar.
Canım kalmadı vallahi.
Tamam soyun hadi. Nereye gidiyor?
Elimi yüzümü yıkayacağım ya.